Yıldızını parlat, güneşini yak. Açıl ey gökyüzü, şehit geliyor. Cennet hala ritmeyle de hak Kat kat yarıl, yol ver. Şehit geliyor. Bulutuna söyle, yaz bağlamasın. Islanmasın koçum, gök ağlamasın kuşların ötüşüp can dağlamasın. mı aşkla der, şehit geliyor. Alnına şehadet burası basmış, boynuna şefaat mühür asmış. Böyle gelen yiğit, has hasmış. Yollarına gül ser. Şehit geliyor. Vurulmuş yüzüne, seyre doyulmaz. Gören hangi yürek, o an bayılmaz. Birbirini ardınca ikram sayılmaz. Lebedinde şerbet var, şehit geliyor. Allah kelamın versin şahana Kirdes kapılarını açsın ol hana Sormaz aşlanın yedi cihana Yeryüzü o kadar şehit geliyor Sırtında delinmiş kanlı parkası Çıkarıp giyecek atlas ırkası melekler kolunda teşrif fırkası huzura bekler ver şehit geliyor mekanın cennet olsun yiğit ağabey